Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl oturduğunuz yerden para kazanabileceğinizi göstereceğim. Bu dört günde bir bir lira falan o kadar ediyor. Sonra gittikçe kuruşları düşüyor. Hiç yoktan iyidir diyelim. Şimdi nasıl kazanacağınızı geçiyorum. Play Store'a giriyorsunuz arkadaşlar. Ben sizin için uygulamayı açıp geliyorum. Evet, geldim. Burada Google ödüllü anketler var. Buraya böyle yazarsınız ya da direkt buradaki ikisi de aynı. Gidip yazın arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, ben indirdim. Siz indirin. Hatta burada diyor ki artık, bakın göstereyim sizin için, artık Finlandiya, Güney Afrika, Kolombiya, Macaristan ve Vietnam'da kullanılabilir diyor arkadaşlar. Son güncellemeyi de iki bin yirmi dörtte yapmış zaten. Hani aktif bir şey bu. Hemen buradan ben aç diyorum. Evet arkadaşlar, dedim geldim. Şimdi sizin burada direkt Gmail'inize girin. Ya da direkt hesap oluşturun işte, Gmail'inize gelin. Sonra yaptığınız zaman işte ben girdim. Buradaki paraları şimdi nasıl yani kazanacağınızı öğreteceğim. Burada zaten Google Play bakiyesi diye bir şey var arkadaşlar. <clears throat> Şimdi ıı, yapmanız gereken size böyle şu an anket yok ya. İşte oralara böyle anketler düşecek arkadaşlar. O anketleri tamamlayınca size başlarda benim yani duyduğum, gerçek mi bilmiyorum, bir buçuk lira falan veriyormuş. İlerledikçe kuruşları düşüyor. Ama anketleri de çok sık göndermiyor. dört günde bir falan galiba. Bana şu ana kadar hiç anket gelmedi. Başta uygulama açtığınızda bir tane anket olacak. Hemen heyecanlanmayın. O başlangıç anketi. O sizi kontrol edecek. Ondan para kazanmayacaksınız. Ee, daha çok para kazanmak istiyorsanız hemen açıyorum. Ya da gerek yok. Direkt videoda açayım. İşte profilinizi tamamlayın yazıyor. Ona basın. Böyle bir yere atıyor. Şimdi konuma dayalı görevler alma. Bunu şimdi buradan konum erişimine her zaman izin ver demeyin. Uygulamayı açınca izin verin. Böyle bir şey yapmazsınız diye düşünüyorum. Cihazın tam konumu. Bu mesela A yüz bire gittiğinizde ya da şoka falan gittiğinizde, BİM'e falan gittiğinizde size direkt oraya dayalı görevler veriyor. Hani herhalde en sevdiğin çikolata hangisi falan diyordur. Şurada bildirimlere izin ver diyeceksiniz.
Sonra Google hesabı yaş ekleyin diyeceksiniz. Sonra ödeme hesabı ekleyin diyeceksiniz. Yani bu kredi kartı falan değil, Google Play hesabınıza bağlanacaksınız. Burada Google hesabına cinsiyet ekleyin. Burada erkek kız olduğunuzu şey diyor. İşte diyor ki Google hesabınızda cinsiyetinizi belirlettiği, belirlediğinizde anket uyun, uyun, uygunluğu artar diyor. Bunu şimdi şöyle bir fikir geldi. Ee, belirtmek istemiyorum dediğinizde o zaman daha az anket geliyor. O zaman belir neyse siz erkek deyin yani. Dil, yani hangi cinsiyetseniz öyle deyin. Dil tercihleri ekleyin diyor. Bunu yönet diyeceğim ben size göstermek için. Burada Türkçe'de İngilizce'de ekleyeceksiniz. Yani burada ülkeyi seçin direkt kendi şeyinizi. Ama burada Türkçe'de İngilizce ekleyin. İki tane şeyde getirecek. Böyle daha fazla anket kazanıyormuşsunuz galiba. Bu kadardı. Oturduğunuz yerden para kazanmayı gösterdim. Daha çok böyle içerik istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.